Türkiye'de bazı hisseler var ki yatırımcısını zengin etti. Hem de <laughs> öyle böyle değil. Bugün bu hisseleri inceleyeceğiz. Özellikle de temettü hisseleri olsun dedim ve temettü dağıtanlar arasından seçim yaptım. Bu seçim yaparken de şöyle varsaydık. Biz her ay düzenli olarak alacağız. Neden? O volatiliteyi birazcık engelleyeyim diye. Her ay düzenli olarak alacağız. iki bin on dörtten iki bin yirmi beşe kadar, yani otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar bunları her ay aldığımızda neler oluyor? Temettüler yıldan yıla nasıl değişiyor? Bunların hepsini göreceğiz bu videoda. otuz bir Aralık'ı seçmemin sebebi hem başlangıçta hem de bitişte bir Ocak'ta borsalar tatil olduğu için otuz bir Aralık'a seçtim. Yani otuz bir Aralık iki bin on dörtten otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar, yani iki bin yirmi beşin başına kadar bu hisselerden alım yapacağız. Şimdi ben hesaplamayı yaparken aslında biner dolarlık aldım her hisseden ama siz yüzer dolarlık versiyonunu görüyorsunuz. Benim bin dolar almamın sebebi şu yüzdendi. Bazen hisse senedi fiyatları yukarı doğru çıktığında aslında siz almanız gereken sayıya yaklaşamıyorsunuz. Örneğin yüz dolar seçerseniz ve hissenin fiyatı örneğin altmış dolarsa ne yapıyorsunuz? Bir hisse alabiliyorsunuz. Halbuki kırk dolar çok büyük bir miktar. Bu yüzden ben alımları yaparken bin dolarlık almış gibi hesap edip daha sonra yüz dolarlığa çevirdim. Yani kabaca ona böldüm. Neden peki sonradan yüz dolara çevirdim? E çünkü yüz dolar halkın aslında güç yetirebileceği diyelim bir tutar. İyi şirketleri seçmiş olsaydınız acaba nerelere gidebilirdi iş? Bunu göstermek amacım. Şimdi bakın burada yılları da ben gösterdim. İşte iki bin on beş yılı, iki bin on altı yılı, on yedi, on sekiz böyle gidiyor iki bin yirmi dörde kadar. Bu tablo unutmayın, ayda yüz dolar yatırım yapıyorsunuz ve elde edilen temettülerin yıllara göre nasıl şekillendiğini beraber göreceğiz. İlk şirketimiz İşmen tabii ki. İşmen aslında siz her ay yüz dolar yatırdığınızda iki bin on beş yılında size otuz altı dolar bir temettü veriyormuş. iki bin on altıya geldiğimizde siz halen yatırmaya devam ediyorsunuz bu yüz dolara bakın. iki bin on altıya geldiğimizde yüz yirmi altı dolar, iki bin on yedi iki yüz otuz yedi dolar, daha sonra yedi yüz kırk bir, beş yüz seksen dokuz diye gidiyor. dokuzuncu ve onuncu yıllara geldiğimizde iki bin dört yüz dolar ve üç bin üç yüz yetmiş beş dolara tekabül ediyor. İşmen toplamda bu geçen on yıl süreç içerisinde siz yüz dolar yüz dolar yatırırken toplamda ne kadar temettü vermiş oluyor? on iki bin yüz elli iki dolar temettü vermiş oluyor. Ve siz toplamda da bu geçen on yıl süreç içerisinde on iki bin dolar para yatırmış oluyorsunuz İşmen'e. Her ay yüz dolardan e, yılda bin iki yüz dolar, on yılda da on iki bin dolar ediyor. En sağdaki kolon toplam değeri gösteriyor. Yani siz iki bin yirmi beş bir Ocağa geldiğinizde aslında ne görüyorsunuz? Hesabınızda yüz elli iki bin altı yüz seksen dolar görüyorsunuz. Bu toplam dönüşü ifade ediyor.
Yani şöyle, temettüleri siz tekrar geri alım yaptınız. Nihayetinde İşmen'deki portföyünüz kaç dolara tekabül eder bunu gösteriyor. Bakın yüz elli iki bin altı yüz seksen dolar ediyor. Siz on iki bin dolar yatırmıştınız toplam içi, toplamda ve şu anda İşmen yüz elli iki bin dolar. Burada şunu tekrar belirtmem gerekiyor. Bakın şimdi açıklamayacağım tabii ki. Zaten bu kanalı bir süredir izliyorsanız birçok şeyin farkında olduğunuz için açıklamıyorum. Nedir bu? Siz gidip bu on iki bin doları iki bin on beş yılında lap diye yatırmadınız. Öyle yapmış olsaydınız çok çok daha büyük kazançlar görecektiniz. Siz bu on iki bin doları yüz yirmi parçaya böldünüz. Her ay yüz dolar yüz dolar olacak şekilde yatırdınız. Tabi burada şundan da bahsetmek gerekir. iki bin on beş yılındaki yüz dolarla iki bin yirmi dört yılında yatırdığınız yüz dolar aslında aynı değil. Burada enflasyonu falan düşünmek gerekir. Ben enflasyonu, doların enflasyonunu hesaba katmadım. Ama o paranın zaman değeri falan hani değil mi? Şimdi anlatmıyorum tekrar. Eğer her ay yüz dolar yatırmışsaydınız İşmen'e, siz on iki bin dolar para yatırmış oluyordunuz ve şu anda da toplam değer yüz elli bin küsür dolar ediyordu. Şimdi tabloya geri dönelim. Bakın ikinci sırada Sodaş Sodyum Sanayi. İlk yıl on dolar temettü alıyorsunuz. Daha sonra yüz dolara çıkıyor. iki yüz elli sekiz dolar, üç yüz doksan altı, yedi yüz altmış beş, sonra üç yüz iki dolara düşüyor. Daha sonra sekiz yüz, dokuz yüz derken neticede siz Sodaş Sodyum Sanayi'den beş bin yedi yüz seksen sekiz dolar temettü alıyordunuz geçen on yıl süreçte. on iki bin dolar yatırmış oluyordunuz geçen on yılda. Toplamda da portföy şu anda altmış yedi bin sekiz yüz dört dolara tekabül ediyordu. Şimdi ben tek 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 bunları böyle saymak yerine tabloyu size komple açıp vereyim. Ve bunun üzerinden yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Evet, şu anda on hisselik müthiş kazandırmış temettü hisselerinin tek tek yıllara göre ne kadar temettü verdiğini ve bu hisselerin iki bin yirmi beş yılına geldiğimizdeki toplam değerini görüyorsunuz. Her hisse için yüz dolarlık alım yapılmış gibi düşündü. Her hisseye yatırılan toplam tutar aynı. Sağda da toplam değeri görüyorsunuz. Arada kaçıranlar olabilir. Bir daha söylüyorum. Siz bu parayı iki bin on beşte tek seferde lap diye yatırmadınız. Süreç içerisinde her ay alım yaptınız. Neden bu uyarıyı <laughs> bir daha söylüyorum? Genelde B E S karşıtları şöyle düşünüyor. Ya bütün para sanki işte yirmi yıl önce, on beş yıl önce tek seferde koyulmuş gibi. Hayır. Siz ay ay yapıyorsunuz bu yatırımı. Yani B E S'i bu açıdan kötülemek isteyenler hani böyle bir argüman kullanıyorsa ya totalde ben işte bu kadar koymuşum, işte portföyde bu kadar gelmiş. Hayır. Sen bunu ay ay koyduğun için aslında money weighted return'a bakman lazım. Yani para ağırlıklı dönüşe bakman lazım. Ya da aynı matematiği verecek şekilde I R R'ye bakman lazım. Ondan sonra dersin şu kadar aslında koyulmuş da şu kadar kazanç yaptım. Yoksa çok hatalı bir düşünce sistemi olur. Matematiği katletmiş oluruz. Olmaz. Bakın İşmen özeline bakarsak aslında siz koyduğunuz para kadar temettü almış durumdasınız dolar bazında. Siz her ay küçük küçük bu parayı soktuğunuz için bu şekilde görüyorsunuz. Yani İşmen on yılda mı kendisini temettüyle geri ödedi? Hayır, daha kısa sürede ödedi. Siz her ay para soktuğunuz için böyle gözüküyor. Bu şekilde alım yaptığınızda burada şunu görüyorsunuz.
En düşük temettü ödeyen, toplam temettü ödeyen Bosch Fren bin yüz dolar temettü ödemiş durumda. En yüksek temettü verense İşmen birinci sırada on iki bin yüz elli iki dolar. Bu sıralamada toplam değere göre yapılmıştır. Zaten toplam değeri maksimum olanın I R R'si, yani Internal Rate of Return'ü de maksimum olacaktır. Zaten birazdan ona da geleceğiz. Söylemek istediğim şey şurası. Bakın, birinci yılda alınan toplam temettü ve ikinci yıldaki temettüye baktığımızda iki yüz dolardan sekiz yüz dolara, yani yaklaşık dört kat arttığını görüyoruz. Bunun sebebi işte elma bahçesi. Daha önceki videoları hatırlarsanız elma bahçesi falan hep temettüyü bu şekilde düşünün demiştim. Neden? Çünkü iki bin on beş yılında dağıtılan temettü ne zaman kar olarak gördünüz siz? iki bin on dört yılında gördünüz. iki bin on altı yılında dağıtılacak temettü hangi kardan verilecek? iki bin yirmi beş karından <laughs> verilecek değil. Geçmiş yıllardan verilecek. Dolayısıyla eğer siz temettü emekliliği, finansal özgürlük falan bu tarz bir yapıya gidiyorsanız alacağınız temettülerin büyümesi, toplamda alacağınız temettülerin büyümesi ilk yıllarda böyle üçer kat, beşer kat olarak göreceksiniz. Yani siz birinci yıl elli dolar temettü aldınız. İkinci yıl yüz dolar almayacaksınız. İkinci yıl üç yüz beş yüz dolar alacaksınız. Bakın burada bunu da görmüş oldunuz. Bunun iki sebebi var. Bir, yatırdığınız para gittikçe büyüyor. İki, şirket karları gittikçe büyüyor bu örneklerde. Dolayısıyla sizin temettüleriniz böyle patlaya patlaya gidiyor ilk yıllarda. Örneğin bakın dokuzuncu yıl ve onuncu yıl arasındaki farka baktığımızda yüzde otuzluk bir büyüme var sadece. iki bin yirmi üç temettüleri on bin beş yüz kırk altı iken iki bin yirmi dört temettüleri toplamı on üç bin üç yüz altmış iki dolar. Sadece yüzde otuz büyümüş. Fakat ikinci yıldan üçüncü yıla geçtiğimizde bakın çok daha yüzde olarak büyüme çok daha fazla. Birinci söylemek istediğim şey buydu. Eğer yatırıma başlayacaksanız ve sürekli olarak alım yapıyorsanız bu temettüler başlangıçta çok hızlı büyüyecek. Yıllar geçtikçe miktar çok göz, gözle görülür bir şey haline gelirken oransa gittikçe düşecek. on hisse her birine yüz dolar koyduğumuzda aslında aylık bin dolar koymuş oluyoruz. Bakın üçüncü yıla geldiğimizde aslında siz bin dolar koyuyordunuz. iki bin on yedi yılındaki temettü, aldığınız temettü aslında sizin aylık koyduğunuz miktardan da daha büyük hale geliyor. Siz onuncu yıla geldiğinizde sizin bir yılda koyduğunuz para aslında daha küçük kalıyor. Neyden? Dağıtılan temettüden daha küçük kalmış oluyor. Yani onuncu yıla geldiğimizde örneğin böyle bir temettü yatırım yaptıysanız aslında sizin aylık olarak koyduğunuz para daha küçük kalıyor. Neyden? Gelen temettülerden. Birçok yatırımda şunu görmüşsünüzdür. Buradaki şirketlerin burada olmasının sebebi iki tane kriteri var. Bir, çok yüksek dönüş elde ettirsin. Yani internal rate of return, I R R dediğimiz parametre maksimum olsun.
İki, en fazla bir kez temettü kaçırmış olsun. Geri kalan yıllarda da temettü vermiş olsun. Ancak bu durumdaysa bu listeye girebiliyor. Zaten dikkat ederseniz temettüyü burada kaçıran iki tane şirket var sadece. Bir tanesi Türk Traktör iki bin on dokuz yılında nakit temettüden bahsediyoruz. İkincisi de Bosch Fren iki bin yirmi dört yılında. Şimdi ben buradaki temettüleri bir grafik haline getirdim. Bu grafikte de onu görüyorsunuz. Yani yıldan yıla temettüler nasıl değişmiş? Zaten bütün her şey aynı kalsa bile bu grafiğin artması gerekirdi. Neden? Çünkü siz daha çok para enjekte ettiğiniz için. Ama söylemek istediğim şey başka. Bakın iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi yılına geçerken siz iki bin on dokuz yılında da para yatırmanıza rağmen aslında iki bin yirmi yılında aldığınız temettü düşmüş. Aynı şekilde iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi iki yılına geçerken de bir temettüde azalma söz konusu. İyi de neden? İşte bu bizi gerçek hayata tekrar dö-, döndürüyor. iki bin on dokuz yılında pandemi çıktığı için şirketler temettüyü dağıtmadılar. Bir güvenlik unsuru olsun diye temettüyü şirket karı şirkette bıraktılar ve dağıtmadılar. Dolayısıyla iki bin on dokuz yılında siz temettülerin düştüğünü görüyorsunuz. E çok normal. Daha sonra iki bin yirmi yılında pandemi aslında bitmeye yaklaştığı için şirketler dediler ki e tamam bu parayı içeride tutmanın artık bir anlamı yok. Dağıtalım. Ve iki bin yirmi bir yılında da dağıttılar. Dolayısıyla bakın tekrar ne görüyorsunuz? iki bin yirmi bir yılında çok müthiş bir temettü alırken iki bin yirmi iki yılında toplam aldığınız temettünün düşmüş olduğunu görüyorsunuz. Siz halen para enjekte etmeye devam etmenize rağmen iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde temettünün düştüğünü görüyorsunuz. Neden? Çünkü iki bin yirmi bir yılında dağıtılan temettü iki bin on dokuzun bir parçası ve iki bin yirmideki karların toplamıyla geldiği için iki bin yirmi bir yılında siz rekor temettü alıyorsunuz. Fakat iki bin yirmi iki yılında daha düşük bir temettü alıyorsunuz. Yani sizin aldığınız temettü siz para yatırırken dahi düşebilir. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde bazı şirketler dağıtılabilir net karın yüzde yüz otuzunu falan dağıtmaya başladı. Neden böyle oldu? Çünkü iki bin yirmi yılındaki elde edilen karı da dağıttılar. Bunu da üzerine koydular. Daha önceki videolarda siz aslında dağıtılabilir net karınızın yüzde yüzünü dağıtamazsınız her yıl. Değil mi? Bunların bir kısmı sahtekarlar olabilir vesaire ve yüzde yüzden daha büyükse zaten sürdürülebilir değildir. Bunların hepsini konuşmuştuk. Burada da örneğini görüyoruz. iki bin yirmi iki yılından sonra ise iki bin yirmi dörde kadar yine bu temettüler gittikçe artıyor durumda. Şimdi bir de bu şirketlerin performansına bakalım. Nasıl bakacağız performansa? I R R hesaplayarak bakacağız. Şimdi bunun grafiğini göreceğiz. Bakın I R R aslında sizin yatırım performansınızın gerçek değerini gösteren bir şeydir. Siz farklı zamanlarda farklı para miktarları koyabilirsiniz. Daha önce yatırım performansınızı nasıl ölçersiniz gibi bir video çekmiştim.
O yüzden şimdi açıklamıyorum. Direkt I R R performanslarını görüyoruz. Bu şirketlerin iki bin on beş ve iki bin yirmi beş yılı arasında her ay alım yapıldığındaki sizin performansınız İşmen'de yüzde kırk yedi nokta dokuz, yani yaklaşık yüzde elliye, yani kabaca yuvarlasam yüzde elliye geliyor. Böyle bir performans alıyorsunuz. Sodaş'tan yüzde otuz üstü, Çelebi yüzde otuz üstü, Jantsa yüzde otuz üstü. Bu hisselerin arasında en düşük I R R'ye sahip olan Türk Traktör yaklaşık yüzde yirmi üç. Bu da Warren Buffett'tan daha yüksek bir performans demek. Bakın burada gördüğünüz her şirket aslında Warren Buffett'ın ortalama performansından daha yüksek. E çünkü zaten ben iyi olanların arasından seçtim de bu yüzden. Bunun tabii ki temettü vermesine rağmen çok kötü performans gösterenler de var. İleride bunlardan da belki konuşuruz. Bugünkü videonun konusu zengin etmiş olan hisseler. E o yüzden bu hisseler zengin etmiş durumda. Bakın buradaki yüzde kırk yedi on yılda yüzde kırk yedi mi kazandık? Hayır. Burada şunu görüyorsunuz. Dolar bazında yüzde kırk yedi kırk sekiz ile faize yatırmak gibi görün. Yani siz birinci ay yüz dolar yatırdınız yüzde kırk sekiz faizden, ikinci ay yüzde kırk sekiz faizden iki yüz dolar koydunuz. Artı birinci aydan gelen faiz bu şekilde devam ediyor. Bileşik faiz gibi düşünürseniz rahat edersiniz. Anormal performanslar var ama yorum yapacağım demiştim. İşte o yorum şimdi geliyor. Daha önceki videolarda şöyle bir şeyler söylemiştim. Sizin yapabileceğiniz en büyük hata batacak olan bir şirketi almak değildir. Sizin yapabileceğiniz en büyük hata çok iyi gidebilecek bir şirketi erken satmaktır demiştim. Şimdi birinci grafiğe tekrar dönelim. Varsayalım ki bizim bu on tane şirketimizin dokuz tanesi batmış olsun. Yani biz on tane şirket seçtik ve hepsi tek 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 battı. Sadece bir tanesi kaldı. Örneğin İşmen kaldı. Ne görüyorsunuz? Siz toplamda on iki bin dolardan on şirket yüz yirmi bin dolar yatırmışken sadece İşmen yüz elli iki bin dolara getiriyor sizin portföyünüzü. Tabii burada şöyle bir mantık hatası var. Yani bu şirketlerin ne zaman batması lazım? iki bin on yedi yılında batsa zaten para enjekte edemeyeceğiniz için böyle olmuyor değil mi? Olabilecek en kötü senaryo nedir? Siz parayı koydunuz, koydunuz, koydunuz. Tam otuz Aralık iki bin yirmi dört geldi ve on şirketin dokuzu aynı gün iflas açıkladı. Ve iflas açıklamakla da kalmadı, size de kalan bir şey yok. Böyle bir senaryo. Böyle bir senaryo. Tabii gerçekçi değil yani. Mümkün böyle bir şey? Değil. Ama öyle olsa bile bakın ne oldu, ne görüyorsunuz? Tek bir şirket sizin yaptığınız dokuz majör hatayı kapatabiliyor. Bunu daha önce çeşitlendirme ile alakalı bir video çekmiştim. Orada da bahsetmiştim. Borsa hataları gibi bir video çekmiştim. Orada da bahsetmiştim. Bakın iki bin on dört yıllarına geldiğimizde İşmen'in düzeltilmemiş fiyatı bir küsür lira. Tamam mı? bir lira otuz kuruştan aldınız düzeltilmemiş fiyat. bir yetmişe gelince o yüzde otuz kırk elli kar elde ettim diye sattınız. İşte bu yapabileceğiniz en büyük hata olurdu. Hatta siz öyle büyük bir hata yapmış olurdunuz ki geri kalan dokuz şirketi batırsanız bile bu yaptığınız hata Batmış olan dokuz şirketin dokuzuna da yatırım yapmaktan daha büyük bir hata haline geliyor. Finansal açıdan. Bakın burada yine bunun örneğini gördük. Tabii böyle bir şey mümkün mü? Değil. Siz bırakın böyle tam böyle otuz Aralık iki bin yirmi dörtte batacak dokuz tane şirketi bulmayı. Siz on şirketten dokuz tanesi aldığınızda dokuzunun bat-, batabildiğini imkansız değil ama çok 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 düşük olasılıklı. Yani iki defa üst üste, üç defa üst üste Milli Piyango'yu kazanmanız gibi bir şey bu. Hatta ve hatta siz böyle batacak şirketleri onda dokuzda falan yakalayabiliyorsanız lütfen bana mesaj atın, çok zengin olalım. Yani demek istediğim, tekrar ediyorum, yapabileceğiniz en büyük hata batacak olan bir şirketi almak değil. Gitmeyecek olan bir şirketi almak değil. Gidecek olanı erken satmak. Peter Lynch ile alakalı videolar çekmedim daha ama Peter Lynch'in tekrar sözünü burada bir daha hatırlatıyorum. Gülleri kesip dikenlere sulamayın. Yani iyi giden bir şirketin siz çok yükseldi diye satıp kötü gidenlere eklemeyin demek istiyordu Peter Lynch. Burada şöyle bir şirket daha hayal edelim. Bu şirkette siz aldıktan sonra aşağı doğru gidiyor sürekli. Peter Lynch diyor ki aslında sen İşmen'i satıp o şirketi alacağına tam tersini yapsan daha çok karlı olurdun. Peter Lynch şundan bahsetmiyor. Yani yapay olarak şirket geliştiği için değil, fiyat patladığı için iyi gidenlerden alın demiyor. Tam tersine. İyi giden şirketlerden alın diyor. Şirket iyi giderken fiyatın yükselmesi zaten normal. Ama şirket aynıyken fiyatın yükselmesi onu kastetmiyor. Siz on yıl içerisinde yüz yirmi bin doları koydunuz her ay bin dolar şeklinde ve iki bin yirmi dört otuz bir Aralık'a geldiğimizde de sizin altı yüz küsür bin dolarınız olmuş oluyor. Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Farkındasınız da hani belki yeni izleyen birileri falan vardır. Siz de böyle gidip en iyi şirketleri tak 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 bulabilecek değilsiniz. Bulamayacaksınız. Nasıl ki on şirket seçseniz dokuzunu batıramayacaksanız mümkün değil. Yapamazsınız. Önümüzdeki on yılda da en iyi gidecek on şirketi böyle tek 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 ama, ama eğer sizin aldıklarınız içerisinde birkaç tane güzel hisse çıktıysa ne oluyor? Siz gayet iyi performans görmüş oluyorsunuz. Tabii bir de burada şunu göz ardı etmeyin. Fiyat endeksi aynı süreç içerisinde yüzde yirmi üç küsür aşağıda. Getiri endeksi toplamda yüzde beş gibi bir şeye tekabül ediyor. Toplamda. Halbuki işte bu hisseler her ay alındığında size yüzde yirmi, yüzde otuz yıllık gibi bir performans veriyor. Ya da nominalde enflasyonu düşünmeden, para ağırlıklandırılmasını düşünmeden falan hesap yapsanız aslında altı katlık bir şey görüyorsunuz. Daha önceki videolarda da konuşmuştuk değil mi? Aslında siz her hisseyi aldığınızda BIST yüzü otomatik geçiyorsunuz zaten Türkiye'de. Bunların sebeplerini falan konuşmuştuk. Şimdi bu videodan neden yanlış şeyler çıkartmayın bunu da gösterdim. Bu videodan ya bu şirketleri alalım gibi bir şey de çıkmaz. Ya da bu şirketleri satalım gibi bir şey de çıkmaz. Sadece data aktarım yaptım. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Yani hadi gidelim koşalım İşmen mi alalım?
Valla ne yaparsan yap da bu videodan o sonuç çıkmaz. Bu sadece Türkiye'de iyi kazandırılmış temettü hissesi acaba var mı'nın ilk on cevabı. Bunun gibi yirmi beş tane daha var. İşte ben sadece on tanesini verdim. Aslında daha fazla sayıda var. Yani daha fazla sayıda var derken düzenli olarak temettü dağıtmış. Yani on yılın onunda da temettü dağıtmış. Yanlış hatırlamıyorsam otuz kırk tane hisse var Türkiye'de. Bunların arasında kötü performans göstermiş olanlar da var. Bankalar gibi, holdinglerin birçok kısmı gibi. Bazıları da çok iyi performans gösterdi. İşte İşmen gibi, Sodaş gibi, Ege Endüstri gibi, Çelebi gibi vesaire. Tamam, şimdilik bu kadar olsun. Yani Türkiye'de böyle müthiş kazandırmış Nvidia gibi falan şirketler var mı? Valla var. Bunlar temettü şirketi mi? Valla evet, temettü şirketi. Sadece bu video bunu gösteriyor. iki bin yirmi dört yılında bunun benzer bir versiyonunu yapmıştım. Orada iki bin on üç iki bin yirmi üç arasını görmüştük. Şimdi de iki bin on dört iki bin yirmi dört datasına baktık. iki bin yirmi beşin ortalarında da iki bin on beş iki bin yirmi beş versiyonunu bunun yaparım herhalde. Dediğim gibi bu çok böyle vizyon katan bir şey değil. Yani son kısımlardaki yaptığım yorumlar hariç vizyon katan bir video değil ama bilgilendirici bir video. Yani eğer biri derse ki ya Türkiye'de kazandırmış bir hisse yok falan, direkt bu videoyu atabilirsiniz. Var. Tabi burada temettü dağıtmayıp harika kazandırmış Sasa gibi örnekleri de var. Ben dediğim gibi sadece temettü verenleri yaptım. Belki başka videoda toplama bakabiliriz. Ama toplama baktığımızda da şunu göreceksiniz aslında. Büyük çoğunluk temettü hisseleri geliyor. Mesela Çelebi toplamdaki ilk onda da göreceksiniz Çelebi'yi. İşte atıyorum İşmen toplamda da göreceksiniz. Ege Endüstri göreceksiniz. Sodaş Sodyum Sanayi göreceksiniz. Temettü vermeyip çok iyi performans gösteren aslında çok az sayıda şirket var. Oransal olarak bakarsak. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir beğeni atmayı unutmayın.